Olanlar şu an kontrata girmiş olanlar.
Hı hı.
Yani biz burada ne yapıyoruz bunu? Satıcıya gösteriyoruz. Bakın bunlar şu an kontrata girmiş. Onu gördüğü zaman görüyor ki evet diyor, şu an satış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben yalnız hissetmiyorum kendimi.
Hı.
Buna tıkladım.
Yani satıcı da direkt bu sistemden evin satış işleminin başladığını veya işte gayrimenkulünün satış işlemi başladığını görüyor.
Görebiliyor.
Anladım.
Görebiliyor, evet. Şimdi biz Miami-Dade, Broward ve West Palm Beach'e kadar çıkalım.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalan bütün hepsi burada. Saint Louis burada, Monroe burada, hepsi burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an sadece bölgelerimiz West Palm Beach, Broward ve West, e, Miami-Dade County olduğu için e, Palm Beach County'ye tıklıyoruz.
Hı hı.
üç tane county'miz oldu.
Hı hı.
Palm Beach, Miami-Dade ve Broward.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi yüz yetmiş beş tane listingimiz var.
Hı hı.
Fiyat eklemiyorum.
Hı hı.
Direkt açıyorum sayfayı.
Hı hı.
Şimdi bize bütün e, bunlar gelir getiren multifamily.
O bölgedeki bütün satılıklar, kiralıklar hepsi çıkıyor.
Bütün o seçtiğimiz Miami, Broward, West Palm Beach'teki bütün income getiren binaları gösteriyor şu an bize.
Hı hı.
Bütün hepsini bir anda görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buradan tıklayıp bakıyoruz. on milyon sekiz yüz bin fiyatı var. dört bin dokuz yüz dokuz square feet'i büyüklüğü bahçe.
Hı hı. Arsa, bahçe, bahçe büyüklüğü.
Getirisi binanın üç bin iki yüz elli, dört bin iki yüz elli, dört bin yüz, beş bin beş yüz.
Hı hı.
Fotoğrafları açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Yani bu bir örnek. Şimdi ha yani ev satılık, işte arsa satılık, bunları burada ne varsa görebiliyoruz yani, anladım.
Bu bir örnek tabii ki. Bu bir örnek. Kesinlikle burada apartman.
Ve bu sistem e, devletin size sağladığı bir sistem. Sadece e, ofis ve emlak e, firmalarının e, devlet gözetimi altında.
Devlet gözetimi altında kuruluşların sağladığı sistem diyelim.
Aha, anladım. Devletin gözetimi altında e, emlak ofislerine password'le girilen e, bir sistem.
Devletin gözetimi. Evet. Evet. Bir sistem.
Anladım. Net anladım. Şimdi e, ben bir açılış yapayım. Arkadaşlar bizi e, görsün.
Tabii ki. Tabii ki.
Arkadaşlar burası e, Brokers L L C, e, Ahmet Beylerin ofisi bir tanesi. E, Miami bölgesinde üç tane ofisleri var Ahmet Beylerin.
Doğru.
Şimdi e, bu ofiste bize Ahmet Bey e, yatırım hakkında e, bilgiler verecek. Nasıl yatırım yapmamız gerektiği konusunda e, bilgiler aktaracak. Şöyle ki hani arsa alıp e, bekleme, e, birkaç e, dönem sonra bu arsayı atıyorum işte yirmi beş otuz bin dolar aralığında aldık. E, bir zaman sonra bunu elli altmış bin dolara satma şeklinde dolar bazında kazanç sağlamadır. Veyahut işte bu arsayı aldık, üzerine ev yaptık, e, değerlendirdik ve sattık, bu şekildeki yatırımlardır. Veyahut kira geliri elde etmek için işte, Bu bölgeden e, bir konut alma gibi, e, bu gibi yatırımlar hakkında Ahmet Bey bize bilgiler verecek. Ne yapmamız gerektiği ve e, bu şeyleri e, nasıl değerlendirmemiz gerektiğini kendisi anlatacak. Buyurun Ahmet Bey.
Öncelikle e, prosesin, yani emlak alımı prosesinin Amerika'da nasıl olduğundan başlarsak, e, baştan Amerika'da ben ev nasıl alırım sorusunu e, bitirmiş oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin kafası rahatlar.
Hı
Amerika'da emlak almak kolay.
hı.
Yeter ki bir vizan olsun, pasaportun olsun. E, buraya e, wire yapmış olduğun paralar gelip burada hesapta açabilirsin. Bugün size nasıl açtıysak.
Hı hı.
Pasaportun ve Türkiye'deki bir kredi kart e, statement sayesinde hesabı açıyorlar. Hesabı parayı yatırıyorsunuz.
Hı hı.
Paranız orada kesinleşiyor. Daha sonra e, herhangi bir seçtiğimiz arsa, ev, apartman, kondominyum.
Hı hı.
Hep beraber karar veriyoruz.
Hı hı.
Bunların özelliklerini size anlatmış olacağız tabii ki. Hangisinin daha yararlı, daha getirisi iyi olan olmak üzere. Ve apartman, herhangi bir ev, herhangi bir townhome'a giriş yaptığımızda evi beğendiğimiz gibi teklif gönderiyoruz.
Hı hı.
Teklif kabul edildikten sonra bize kabul, yani imzalanmış bir teklif geri geliyor.
Hı hı.
Hemen ardından iki bin, üç bin, dört bin dolar gibi bir depozit yatırmamız gerekiyor ki teklifimiz kaparo, teklifimiz geçerli olduğunu kesinleştirmek.
Kaparo. Hı hı. Hı hı.
Hemen onlar parayı alır almaz biz inspektör gönderiyoruz. Evi içini, dışını araştıran, değerlemesi değil, problemlerini bulması.
Değerleme, gayrimenkul değerlemesi. Hı.
Bu inspection.
Aha.
Bu inspection.
Gözlem yani.
Gözlem.
Türkçe inspection gözlem.
Yani e, tesisatında sorun var mı, çatısında sorun var mı, klimasında sorun var mı, e, su borularında sorun var mı?
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini görüyoruz. En azından eve girdiğiniz zaman sizin karşınıza bir otuz kırk bin dolarlık masraf çıkmıyor.
Hı hı.
Bu masrafı baştan onlara pazarlık konusu ediyoruz.
Pazarlık konusu ediyoruz, değil mi? Hı hı.
O parayı onlardan istiyoruz ve onlara tamir etmelerini sağlıyoruz.
Anladım. Hı hı. Ya da bu bedeli e, fiyattan düşmesi.
Fiyattan düşüyoruz.
Hı hı.
Evet. E, bunda da anlaşırsak eğer, karşı tarafla anlaşırsak satışımız devam ediyor.
Anladım.
Satışımız devam ettikten sonra daha sonraki vakitlerde çıkacağız.
Hı hı.
E, tapu departmanını da görmüş olacağız. Tapu departmanı bizim satışımızı alıyor. Hemen binanın veya herhangi bir aldığımız unit'in borcu var mı?
Hı hı.
Title'da, tapusunda sorun var mı?
Hı hı.
Ta- tapusu temiz mi? Veya belediye herhangi bir ceza kesmiş mi?
Hı hı.
Cezalar var mı? Bunları araştırır ve bize haber verir. Bize der ki biz her şeyi araştırdık, hepsi temiz.
Hı hı.
Eğer değilse de
Gidin bunları ödeyin.
hayır, satıcıyı arar, der ki bunlar bunlar problemdir.
Hı hı.
Satan kişi onları temizler.
Temizlemek zorundadır.
Çünkü ben kontratörü girerim.
Evet, tabii.
Bizim sorumluluğumuz değil. Bize ait değil henüz yer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlara ait.
Hı hı.
Satıcı temizler. Sonra da bize tapu der ki evet, her şey şu an temiz.
Hı hı.
Biz sigortasını da koyduk der tapuya, title'a.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Title sigortası da konur. Herhangi bir sorun çıkarsa sigorta karşılar çünkü. O vakite kadar her şey temizdi.
Hı hı.
Sigorta karşılar. Sigortadan her şey temizlendikten sonra eğer paraların hepsi hesaptaysa satış günü belirlenir. Biz ofisimize buraya geliriz. Siz imzaları atarsınız. Karşı taraf imzaları atar. Daha sonra imzalar her iki taraftan atıldıktan sonra tapu departmanı parayı kişiye teslim eder. Yani asla imzalar tam atılmadan, e, satış kesinleşmeden para kimsenin cebinden çıkmaz, birisinin cebine girmez.
Para geçmiyor. Hı hı.
Baştan her şey biter, ondan sonra da para yatırılır.
Hı hı.
Eğer biz bunu mortgage'la yapıyorsak, mortgage'da title'dan temiz haberi çıktıktan sonra eksper, Türkiye'de eksper diye geçerli bu. Eksper gider evin değerini belirler.
Hı hı.
Yani verdiği borç doğru borç mu?
Ediyor mu para?
Ediyor mu? Para ediyor mu?
Dolar ediyor mu? Hı hı.
O yüzden Amerika'da emlak almak çok sıfır risktir.
Hı hı.
Çünkü alırken eksper girdiği zaman eğer eksper hata yaparsa daha sonra bizim başımıza bunun taz, tazminatı çok büyük olur eksper için.
Tazmini.
O yüzden neyse onu söylemek zorunda.
Hı hı.
Hiçbir zaman hata olmaz.
Hı hı.
Ev yirmi ise yirmidir, yirmi bir ise yirmi birdir.
Hı hı.
Asla yukarıya veya aşağı fiyat çekilmez.
Hı hı.
Eksper değerini belirler. Değerini belirledikten sonra mortgage, banka parayı gönderir. Bankadan para hesaba yatar. Yine imzalar atılır, anahtarlar teslim edilir.
Hı hı.
Bu alım e, bölümü.
Hı hı.
Alım bölümünde yine sorularınız olduğu zaman her zaman yönlendiririm.
Ben bir şey soracağım. Şimdi burada e, vize olması gerekiyor dediniz.
Tabii buyurun.
Vizesi olmayan, Amerika vizesi olmayan gayrimenkul alamıyor mu? Yani Amerika'da hayır hayır şöyle nakit e, alır zaten, nakit alacağız zaten de hani Amerika pasaportu vizesi olmayan alamayacak mı?
Nakit alır. Tabii nakit alır. Nakit alabilir, mortgage alamaz.
Hı? Hı, mortgage alamaz.
Mortgage alamaz.
Hı, anladım.
Şimdi yirmi bin dolarlık arsayı parayı gönderir alır arsayı.
Hı hı.
Ama mortgage almak isterse vizesi olmak zorunda.
Amerika pasaport ve vize olmak zorunda.
Olmak zorunda ki banka parayı versin size.
Anladım. Anladım. Tamam.
O şekilde.
E, yatırımlarla ilgili devam edelim hocam. Nasıl? Şimdi bizim arsa yatırımı esas olarak benim e, ben de bugün e, gittik bankada e, Citibank'ta hesap açtırdık e, benim adıma. E, şimdi o hesaba e, yirmi beş bin dolar gibi bir para göndereceğiz. yirmi beş bin dolarla o arsayı alacağız. E, Onun e, öncesinde teklif verebilmemiz için bankada paranın görülmesi gerekiyormuş. Amerika'daki kanun, onun da adı neydi? Bir şey diyordunuz siz ona. Bir şey görünmesi.
Proof of funds, yani e, paranızın olduğunu kanıtlayan belge.
Proof of funds. Hı hı.
Amerika'da paranımız e, Amerika'da diyebilmek için gösterilen belgedir.
Aha.
Proof of funds.
Yani Amerika'da bir bankada banka hesabınızda o alacağınız mülke yetecek kadar paranızın olması gerekiyor.
Evet.
E, Dolayısıyla biz bugün e, bu hesabı açtık ve e, yarın o hesaba e, Türkiye'den parayı aktaracağız. E, ondan sonra da teklif yazacağız. E, sizin yerinizi işte yirmi beş bin, yirmi altı bin şu dolara alacağız diye, e, almak istiyoruz diye teklif yazacağız. E, Ahmet Bey'in anlattığı gibi e, adam altına imzayı atarsa bizim satış işlemimiz bitmiş olacak. Ondan sonra tapu işlemleri başlayacak. E, bu bizim bir yöntemimiz. Ahmet Bey şimdi diğer e, almamız gereken veya yapmamız gereken yatırımlar hakkında bilgi verecek.
Tabii. Aynı zamanda bu e, işlemlerin nasıl işlediğine dair biz size e, PowerPoint, e, P D F file'ları hazırlayacağız. O kağıtlara bakarak da işlemin nasıl yürüdüğünü zamanla çok iyi öğreneceksiniz. Şimdi kısa olarak anlatıyoruz. Atladığımız bir nokta olursa oradan hemen okuyup öğrenebilirsiniz. Yatırımlar konusunda da şu an Amerika'da gelir, yani kira olayı çok önemli. E, çünkü Florida'ya yaklaşık Florida eyaletine günde bin kişi her gün, e, göç ediyor.
Taşınıyor.
Taşınıyor. Göç ettiği için kiralık çok ihtiyaç var. Talep yüksek olduğu zaman eve ihtiyaç oluyor.
Fiyatlar artıyor.
Fiyatlar artıyor, construction'lar artıyor, arazilerdeki arsalar bitmeye başlıyor. O yüzden Miami'deki şu an yoğunluk, e, kiralık talebine yüksek olduğu için biz müşterilerimize multi-family, yani dört apartmanlı binalar, daireler, daire, evet.
Daireli, bizde daire deniyor apartman. Yani dört daireli apartman diyelim.
Dört daireli apartman, altı daireli apartman, bunları tek tek kiralayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki en güzel nokta, binayı devlet bir bina olarak görüyor.
Vergiyi de bir vergi.
Bir kere vergi ödüyorsun.
Aha.
Altı tane kira topluyorsun ama bir kere vergi ödüyorsun.
Aha.
Bir bina için ödüyorsun. Bu yanı çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ve binayı aldığınız zaman zaten çok doğru bir fiyatta alıyoruz. Aylık getirileri, aylık getirilerini eğer şirket sizin adınıza kurmuş olduğumuz şirket altında toplarsak, siz evin içerisinde herhangi bir sorun olduğunda, kiracının herhangi bir problemi olduğunda, o tamir edildiğinde o masrafı şirketten düşerekten vergiden de düşmüş oluyorsunuz. Gelir verginiz daha azalmış oluyor.
Aynen öyle.
Onları masraf göstererek.
Hı hı. Hı hı.
E, haliyle eğer derseniz ki benim param, e, büyük dörtlü apartmana yetmez ama benim param bu kadar var. Ben ne yapabilirim?
Şöyle yapabiliriz. Özür diliyorum, lafınızı kestim.
Tabii.
Bizim grup olarak e, atıyorum Tamamen farazi söylüyorum. E, bir milyon dolar e, diyelim. E, bunun içinde on tane daireli bir apartman alıyoruz.
Evet.
Şimdi bir milyon dolar veremeyecek, gruptan veremeyecek arkadaşlar için de fırsat olması açısından e, o e, binayı atıyorum on kişi bir araya gelerek e, yüz bin dolar, yüz bin dolar ödemeyle o binayı satın alır. Kira getirisi gerçekten Türkiye'ye göre çok yüksek. Mesela bir de bunu e, ne diyorsunuz? Şu Airbnb, Airbnb yapılırsa e, kira iki buçuk kata çıkıyor.
Airbnb.
Normal kirası atıyorum dört bin dolarsa e, on bin dolara çıkıyor kirası. Dolayısıyla Türkiye'deki kira gelirinden çok çok üst düzeyde kira alıyoruz ve e, Amerika'da bir mülkümüz olmuş oluyor. Miami, Florida bölgesinde ciddi bir mülkümüz. Çünkü bu bölgenin e, son pandemi dönemiyle birlikte e, gayrimenkul e, fiyatlarında çok ciddi böyle dikey e, yükselişler görüldü ve bu yükseliş devam ediyor.
Arz.
O yüzden de gerçekten iyi bir yatırım. Mesela şunu da örnek vereyim. Türkiye'de örneğin Bodrum'da e, bir buçuk milyon dolar, iki milyon dolar rakamları çok artık dillere düştü. Yani bir Bodrum'da bir buçuk milyon dolar verip de ev almaktan sizce Miami'de dört yüz beş yüz bin dolara ev almak daha mı kötü? Yani Bodrum Türkiye'nin e, bütün zenginlerinin tercih ettiği bölge. Amerika Miami'de bütün dünyanın zenginlerinin tercih ettiği bir bölge.
Evet.
Yani biz bu yatırım e, felsefesi olarak dünyanın neresinde bir zenginlerin tercih ettiği bir bölge varsa biz bunun peşine düşüyoruz. Yani Bodrum Türkiye'de, Amerika Miami e, bu dünyada zenginlerin tercih ettiği bölge. Ne diyorduk? Zenginlerin gittiği yere gitmek lazım yüksek kazançlar elde etmek için.
Doğru.
O yüzden de e, Miami'de bugün buradayız ve Ahmet Bey'le beraberiz.
Onları takip etmek lazım.
E, ortaklaşa da alabiliriz arkadaşlar. Hani bugün e, atıyorum yüz bin dolar e, çıkarabilir e, pozisyonda atıyorum elli kişi çıkarsa burada on tane yirmi tane o tarz binalardan alıp kira getirisi elde ederiz. Aynı zamanda da buradaki yükseliş trendini yakalayıp atıyorum yüz bin dolar koyduysak seneye bu paramız yüz elli bin dolar yani değerine ulaşmış bir mülkümüz olmuş olur burada. Anlatabildiysem gayet e, mantıklı bir yatırım olacak bu bizim için.
Doktor Alp Gayrimenkul Miami olarak da biz size market hakkında her ay, her iki ayda bir, her üç ayda bir size belgeler sunup marketin nasıl ilerlediğini kendi gözlerinizle göreceksiniz. Çünkü Amerika'da her şey açık ve public'tir. Yani resmidir. Herkes görebilir. Bu datalara, bu belgelere herkes sahip olabilir. Market yukarıya gidiyorsa bunu göreceksiniz. Market eğer birazcık aşağı gidiyorsa bunu göreceksiniz. Her zaman her şey net bir şekilde önünüzde olacak.
Dün ben burada çok büyük inşaatlar yapan iki tane firmanın yöneticisi ve sahibiyle görüşme yaptım.
E, buradaki rakamların çok ciddi boyutlara e, gittiğini, e, gerçekten Amerika, e, Miami, Florida bölgesindeki gayrimenkul yatırımlarının çok mantıklı olduğunu e, ikisi de belirttiler bana. Benim Türkiye'de şu an e, kırk yıl e, Florida, Naples'ta yaşamış bir e, müşterim. E, o da onunla da ben dün görüşme yaptım. Kendisi çok isabetli bir karar olduğunu, bu Miami ve Florida bölgesindeki gayrimenkul yatırımlarının çok isabetli olduğunu belirttiler. Hani gerçekten e, şu anda pandemiyle beraber dünyada e, Miami bölgesi, Florida bölgesine akın olduğu ve ciddi bir trend, yükseliş trendi olduğunu e, her e, platformda insandan dinledik. E, Ahmet Bey'in e, anlattıklarıyla onların da söyledikleri birbirine birebir çakıştı. Dolayısıyla bizim e, Miami'de yatırım için çok güzel bir zamanda çok güzel fırsatlar olduğunu ben birebir şahit oldum. Ki bugün gittik, alım işlemlerini başlatıyoruz. Kendim ilk o e, gör, e, görüntülerde aktarmış olduğum o arsayı ben kendime alıyorum. E, o bölgeden e, ciddi anlamda alım, gruptan alımlar olacağını da e, net olarak görebiliyorum. Zira şu ki e, gerçekten Türkiye'de e, en ücra köylerde, şey, e, şehirlerde dahi bir dönüm imarlı bir arsayı o rakamları almamız mümkün değil. Burası Florida, Miami'ye çok yakın bir bölge orası. Gerçekten denize yakınlığıyla, işte oturum, yerleşim olmasıyla çok güzel bir fırsat olduğunu gözlerimle gördüm. Ee, Ahmet Hocama da bu konuda teşekkür ediyoruz. İnşallah bu, bu tür yatırımları biz şöyle devam edeceğiz.
Rica ederim.
Bugün orada yirmi bin dolar, yarın elli bin dolar. Ne yapacağız? yirmi bin dolarlık başka bölge bulacağız.
Doğru.
Veya işte otuz bin dolarlık başka bir bölge bulacağız. Ee, yani biz bu Amerika'da e, bu tür fırsatları kovalayacağız esas olarak. Sonrasında biz şunu da gö- gözlemledim ben. Amerika Miami bölgesinde e, gerçekten şehrin içinde çok güzel bizim proje yapacağımız arsalar da var. Hani böyle birlikte Türkiye'de yapmış olduğumuz gibi e, atıyorum yüz kişi bir arsayı alacağız. Kat karşılığı dün o e, büyük müteahhit dediğim e, firmayla da görüştük. Amerika'da kat karşılığı sistemi hiç kimse bilmiyor. Ama o firma Türk olduğu için siz alın biz kat karşılığı yaparız diye birebir e, bunu konuştuk. Dolayısıyla Amerika'da e, önümüzdeki dönemde bu tarz yatırımlarımız da olacak. Büyük arsaları alacağız. Kat karşılığı Türk firmalarına verip veyahut kendimiz yapıp, şu sistemde var Amerika'da. Mesela e, arsayı aldık, o arsayı e, Bankaya üzerine e, kredi alıp o krediyle inşaatları yapma durumu da söz konusu oluyor. Örneğin şunu yapacağız. yüzde ellisini ben sizlere satacağım. yüzde ellisini kendim alacağım paramla. O benim yüzde elliyi e, garanti gösterip devlete veya işte bankaya onun üzerinden kredi kullanarak binayı yapacağım. Burada hiçbir firma cebindeki nakit parasıyla inşaat yapmıyor. Tamamı e, bu şekilde krediyle inşaatları yapıyorlar. E, bunu da Ahmet Bey şunu da diyor. Mesela yüzde yirmisini satıp yüzde yirmisiyle inşaatı yapabilirsiniz. Devamında da hani e, bu satışlar devam ettikçe de inşaatı bitirip e, güzel bir proje ortaya çıkarmak mümkün olacağını kendisi söylüyor. Buyurun sizden de dinleyelim bu konularla ilgili.
Şimdi tabii Amerika e, bütün fırsatlara açık. Amerika'da E iki vizeleri var, E B beş vizeleri var. E iki vizelerinde üç beş tane daireyi alıp e, pasif income'dan çıkartıp, yani yavaş income'dan hızlı income'a geçirip e, E iki vizesi alma imkanınız var. E iki vizesi alırsanız eğer E iki vizesi sizi Amerika'ya çok rahatlıkla girip çıkmanızda yardımcı olur. Eğer E B beş vizesi almak isterseniz, E B beş vizesi Green Card demektir. Amerika'da vatandaşlık demektir. Ee, yaklaşık dört yıl süre kadar bir süresi vardır. sekiz yüz elli bin masraflarıyla beraber sekiz yüz yetmiş beş bin dolarlık bir yatırımla, ama bu yatırım devletin gerçekten onayladığı projelere yatırılan bir yatırımdır. Devlet eğer sizin bu paranızın, e, o tip projelere yatırıldığını görürse size derhal Green Card'ınızı teslim ediyor. Ve bu vermiş olduğunuz para dört yıl içerisinde size gerisi geriye veriliyor. Çünkü bu paradan siz ancak bir percent kadar bir faiz geliri elde ediyorsunuz. Şimdi bunu neden anlattım? E B beş projelerini Doktor Alp Bey ile beraber biz de burada sizler için yapabiliriz. O yüzden artık E B beş almak istediğiniz zaman kafanız rahat bir şekilde tamam artık nereden alıyoruz demenize gerek yok. Direkt Doktor Alp'ten E B beş alıyoruz diyerek de buraya rahatlıkla gelebilirsiniz.
İnşallah.
Böyle projeler e, tabii e, arsayı, araziyi doğru tetkik edip e, commercial, yani e, commercial iş e, arazisi değil de yaşanır arazi, resident olarak müstakil araziler, e, insanların yaşayabileceği araziler tespit edilir ve onun baştan e, zoning bölgesinden araştırması yapılır. Arsada herhangi bir sorun var mı? Ne tür e, izinler alınması gerekiyor? Bütün izinleri alındıktan sonra e, biz e, arsanın satışını tamamlarız. Daha sonra da müteahhitle yapmış olduğumuz anlaşmayı yaparız ve yapılan mimari çalışmada üç D grafikler, hatta dört D oluyor onlar, ortaya konuyor. O dört D grafikler bilip bütün tanıtımlar hazırlandığında yüzde yirmilik kısmını sattığımız gibi Buradaki herhangi bir banka o inşaatı finans yapıyor, destekliyor, parasını veriyor. Size diyor ki tamam hadi başlayın şimdi, çünkü yüzde yirmisi toplanmıştır. E yüzde yirmisi toplanan bir inşaatta banka tarafından desteklendiği için bitmesi de gayet hızlı oluyor ve kazancı çok güzel oluyor.
Aynen öyle. Şimdi Türkiye'deki gibi e, Amerika'da gayrimenkul alma konusunda dünkü yapmış olduğum müteahhit görüşmelerinde ve Ahmet Bey'in de belirttiği hususta hiçbir şekilde sizi hiç kimse burada gayrimenkul alımında kandırma diye bir şey söz konusu olmayacağını belirtti. Zira böyle bir durumda bütün e, hani bizi mesela en büyük korkumuz nedir? Bizim güvensizlik. Yani bana ne kadar güvendiniz? Bir, yani buradaki benim için e, en önemli şey tapu aldınız. Yani bana güvenmediniz aslında siz. Tapu aldığınız için hiçbir sıkıntınız güven konusunda olmadı. Amerika'da bu sistem öyle bir sistem ki size her türlü verilen bilgide doğru olma ihtimali yüzde yüz. Niye? Çünkü buradaki çok küçük bir sıkıntı, yanlış bilgide dahi insanların ofisleri kapanıyor, isimleri gidiyor. Yani devlet çok sıkı önlemler alıyor.
Denetim altında.
O yüzden de sizin hiçbir şekilde size verilen bilgilerde bu tür e, kandırmaya yönelik bir şeyle karşılaşmayacağınızı e, dünkü yapmış olduğum görüşmeler ve Ahmet Bey'le yaptığımız görüşmelerde kesinlikle ben buna şahit oldum. Yani insanlar hiçbir şekilde Amerika'da e, bu gayrimenkul alımı konusunda kandırılmazlar. Ben Türkiye'de hiçbir şekilde franchise vermiyorum ama Amerika'da Ahmet Bey'le önümüzdeki dönemde bizim Doktor Alp şirketini kurmamız e, çok e, hızlandıracağız bu işi de. Gerçekten birkaç ay içinde Doktor Alp şirketini kuracağız ve Doktor Alp Gayrimenkul tabelasını Amerika'ya asacağız. Franchise veriyoruz. Niye? Amerika'daki hukuki sistemin çok düzgün olmasından dolayı. Ama ben bunu Türkiye'de güvenemiyorum. Şöyle ki e, bir franchise verdiğimiz birisi Türkiye'de birisini dolandırsa bizim ismimiz yerle bir olur. Dolayısıyla ben burada e, Türkiye'de hiçbir şekilde franchise vermeyeceğim. Amerika'da Ahmet Bey'le birlikte gayrimenkul firmamızı e, birlikte kuracağız inşallah yakın zamanda.
İnşallah.
Ha?
İnşallah.
Buyurun abi, anlatacağınız şeylere devam edin. Mesela bu e, rental e, konusundan e, şey hani o e, ev almak isteyenler de olacaktır belki.
Tabii ki.
E, bu e, tek e, evlilik e, satış rakamları nedir? Onunla da ilgili bilgi verirsek.
Tabii geniş. Şimdi derya kadar bilgi var.
Örneğin şeyde e, yakaladığımız, yakalayabileceğimiz fırsatları söylemiştin. E, neydi orası abi? Şu e, yapıl Design District'in devamında ha, oradaki böyle eski evlerin Design District e, gibi olacağı, bunu al, bugün alırsak yarın güzel paralar kazanacağı, onunla ilgili de bilgilendirmeler yaparsan çok iyi olacak.
Design District'in arka devamında. Evet. Tabii. Şimdi yatırımcılık gerçekten e, çok kollu, çok kanatlı bir e, Unsur. E, her türlü yerden fırsat bulabilirsiniz. Bazı fırsatlar yüzde beş getirir, bazı fırsatlar yüzde elli getirir, bazı fırsatlar yüzde on, on katı getirir, yüz getirir.
yüz getirir.
Şimdi geçenlerde Doktor Alp Bey ile beraber biz bölgeleri dolaştık. Bölgelerdeki değişimi kendisine takdim ettim. Kendisinin de bu uzun yıllık tecrübesi sayesinde kendisinin görmesi zaten çok kolay oldu. E, haliyle Design District, bunu Miami Design District olarak siz bile bakabilirsiniz. Miami Design District'in bulunduğu bölgenin hemen arka caddelerinde eski evler vardır. Bu eski evleri satın alıp bunları değiştirip güzelleştirdiğiniz zaman zaten bina ve mahalle güzelleştiğinde oranın değeri yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi artmaya devam edecek. E, Miami Design District'in de katmış olduğu değerle sürekli kiranız değer kazanacak ve eviniz değer kazanacak. Bunları da tek tek zamanla, e, ev örnekleriyle ve hesaplamalarla göndereceğiz. E, kesinlikle her aldığınız evin değerini biz, e, matematiksel olarak belirliyoruz. Eğer bir ev dört yüz elli bin dolarsa bunu biz gidip sistemden dataları inceleyerek o evin dört yüz elli bin dolar olduğunu kesin araştırıyoruz. Hemen arkasından tekrar piyasadaki duruma bakıp kirasını öğreniyoruz. Kirası nedir? dört bin dolardır. Heh, tamam diyoruz. Bu dört yüz elli bin dolarlık evin, bu rakamları örnek söylüyorum. Sakın bunları, e, takılmayın.
Takılmayın.
dört bin dolarlık bir kira ise hemen bunu satın alıyoruz ve size her ay dört bin dolar, üç bin dolar, iki bin dolar kira getirmeye başlıyor. Ama aldığınız rakamları almadan önce bilmiş oluyorsunuz. Neyin içine girmiş olduğunu biliyorsunuz.
Yani
Paranızı yatırmadan önce.
siz dört yüz bin dolarlık bir ev alıyorsanız örneğin bunun kirasının bugün normal bir şekilde kiralandığında şu fiyat, Airbnb yapıldığında bu fiyat, e, diye baştan ne alacağınızı biliyorsunuz.
Evet. Bu fiyat.
Design District'i gezdik. Birebir, e, şahit olduğumuz noktaları şudur. Design District eskiden zencilerin yaşadığı bir mahalleyken, böyle çok kötü bir mahalleyken burayı, e, şimdi süper bir şeye çevirmişler. Bütün ünlü markalar orada. E, bütün ünlü, dünyanın en ünlü firmalarının, e, orada dükkanları var. E, şu an Miami'nin en böyle ticaret, e, döndüğü bir bölge olmuş. Dün mesela bizim, e, Türkiye'den bir firmanın Design District'te ofisi vardı, showroom'u vardı. Bunlar burada mutfak yapıyorlar, işte banyo dolapları, mutfak dolapları, işte Türkiye'den, e, ürünleri getirip burada inşaatları yapıyorlar. Birebir oturup iki üç saat onlarla görüşme imkanımız oldu. Yani o Design District bölgesi gerçekten onun çevresindeki aynı oranın eski hali gibi olan bölgeler var. Oralara yatırım yaparsak örneğin bugün iki yüz elli üç yüz bin dolar gibi bir rakamla alacağımız bir ev yarın o Design District içine girdiğinde belki bir milyon, bir buçuk, iki milyon dolar olacak. Yani getirisi dolar bazında yüzde yüzü yakalayacak bir bölge orası. Hani buna da girecek olan olursa arkadaşlar, e, Ahmet Bey bu konuda da, e, yardımcı olacak bize. Ahmet Bey'le de güzel bir, e, Enerji yakaladık, elektrik yakaladık. Hani burada birlikte güzel e, işlere imza atacağız inşallah.
İnşallah.
Kendisiyle her türlü sorularınızı gruptadır zaten Ahmet Bey. Yatırım grubundadır. Sorularınızı kendisine iletebilirsiniz. Ahmet Bey birebir cevaplayacaktır bunları da.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, özellikle tekrar yapılan bu girişimdeki yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin dolarlık arsalardan bahsedelim. Bu arsalar Fort Myers, Naples, böyle Miami'den iki saat uzaklıktaki mesafelerde, orada şu an popülasyonun henüz yükseğe uğramadığı için fiyatların düşük olması sizlere fırsat oluşturuyor. Fakat yirmi bin dolar almış olduğunuz arsanın üzerine bir ev diktiğinizde çok rahat bir şekilde kiralayıp kiralık gelir elde edebilirsiniz. Evi güzel maliyetli yapıp tekrar çok kolay bir şekilde satıp, e, yirmi bin dolara altmış bin dolara beklemektense üzerine yapmış olduğunuz evi direkt sataraktan, e, elli binin üzerinde, e, karlar elde edebilirsiniz.
Getiri sağ. Tabii. Aynen öyle.
Böyle bir fırsatlar var. Bunları da zamanla zaten örnek örnek paylaşacaksınız. Sizlere listeleri paylaşacağız. Biz sizin için, e, tarla araştırmasını yapacağız. Onları toplayacağız pamuk gibi ve size tek tek sunacağız. Ama sunduklarımızda aynısını burada yapacağız.
Türkiye'de ne yaptıysak aynısını burada da yapacağız inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Birlikteliğimiz, ortaklığımız hayırlı olsun inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Saygılar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.